Merhaba, ben Mustafa Buğra Avcı, Bursa Teknik Üniversitesi Otonomi Takımı adına sizinle konuşuyorum. Bugün e, robotaksi araçları için gerekli olan test videosunu çekeceğiz. Burada ondan önce aracımızı size tanıtmak istedik. İlk başta buradaki lidar sisteminden bahsetmek istiyorum. Bu aracın karşısındaki ve etrafındaki engelleri algılayarak e, geliştirdiğimiz algoritmaya bilgi sağlıyor. Hemen arkasında burada kullandığımız step motor aslında bir yönlendirmeyi kontrol edecek bir aktüatör. Bu hemen e, alt tarafında step motor sürücü mevcut. Bu step motor sürücü şuradaki e, elektrikli ara- kon- araç kontrol ünitesi tarafından kontrol ediliyor. Bu ünite sadece bir U S B'den gelen bilgileri step motorun ve arkadaki tahrik motorunun anlayabileceği verilere dönüştürüyor. Bu tarafta tekrar aracın tahrik motoru mevcut. Bu aracın tahrik motoru fırçasız bir D C motor. Hemen yanında üstüne güvenlik önlemiyle kapladığımız bir motor sürücü var. Hemen burada bir batarya var. Bataryadan enerjilendiriliyor. Bu bataryanın yanında, e, bir batarya yönetim sistemi ve hemen altında da bir invertör var. İnvertör aracın içerisindeki çalışacak bilgisayar için enerji sağlıyor. E, devamında
E, derin öğrenme kullanılarak şerit tespiti ve trafik levha tespiti yapılacaktır. Aynı zamanda lidardan gelen verileri anlamlandırmak için yüksek performanslı bir bilgisayar kullandık. E, lidar ile e, belirli filtreler kullanılarak bariyer tespiti yapmaktayız ve bu bariyer tespiti sonucunda da bir rota oluşturmaktayız. E, rota ile e, aracın lineer hızı ve tekerlek açısını hesaplayıp kontrol e, mekanizmasına göndermekteyiz.
evet, şimdi testimizi başlatabiliriz.
Abdullah testimizi açtım.
Testin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Burada yirmi metreden yirmi metrelik bir bariyerlerden oluşturduğumuz rotamız mevcut. Devamında lidar etrafında engel algılayamadığı için rota oluşturmayı durdurup tamamen frenliyor. Bu frenlemeyi de motor sürücü üzerinden sağlayabiliyoruz. Teşekkür ederim.